Ya işte bak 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 bak. Şu kuşları görüyorsun değil mi? Nasıl atmaca görüyorsun değil mi şu kuşları? Atmacalara bayılıyorum. Vallahi güzel atmacalar ya. <laughs> Her neyse onu bunu geç İbo. Senin kızın babası çağırmıştı bir ara. Geçen gün mü ne? Ne oldu sen onu ne yaptın? Gittin mi? Ne yaptın onu? He. O mu? O. Ona gittim ben ya. Anlat ulan nasıl geçti işte. İşte beni geçen ofisine falan çağırdı. Ben de tabii delikanlı adamım bak biliyorsun. Vurdum tekmeye girdim içeri. Bana bak dayı. Efendi gibi ayağına çağırdın geldik. Şimdi seninle kızınla dolaşıyorum diye bana hani ayağına çağırma lütufunda bulundun diye böyle kendini böyle ego tatmin etme, anlatabiliyor muyum? Eğer bana Asuman'la bir daha görüşmeyeceksin vesaire şeklinde bir lakırdı yapacaksan ama tamam mı? Şimdi sana diyeceğim şu. Asuman'la gideceğim, dolanacağım, gezeceğim, tozacağım. Sen de buna karışmayacaksın. Ve ayrıyetten evleneceğimiz bir zamanda ise benden herhangi bir zorlayacak ev, araba vesaire istemem. Akıllı ol. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Anladın mı? Benim sağ gözüm kuş, sol gözüm atmaca. Beni bu alemde Atmaca İbo diye çağırırlar. Anladın mı? He? Anladın mı? Sen gittin koskoca adamın karşısına deli yürek gibi çıktın ve racon kestin, öyle mi? Ya sandın oğlum bizi. Biz ağaç kabuğundan mı çıktık? Biz de böyle bir delikanlıyız, anlatabiliyor muyum? Boşu boşuna atmaca demiyorlar oğlum bana. Ya Allah aşkına atmaca atma ya. Arı duysa var ya bunu. Herkes inanır da ben tokum İbo. Şu olayın aslını anlat lan. Hadi.
Gel.
Hadi oğlum İbo. Sakın bir pot kırayım deme. Bu an çok önemli. İlk izlenim ilk an. Hadi bakalım. Merhabalar amcım. Hürmetler. Asuman'ın erkek arkadaşıyım. İsmim İbo. İbrahim derler ama arkadaşlar kendi aralarında İbo derler.
Ay, amcacığım mı? Amcacığım nedir ya? Ha? Tamam, saçlarım biraz ağarmış olabilir fakat ben o kadar yaşlanmadım.
<laughs> Yakışıklı olduğun kadar da eski değilsin.
Yakışıklı. Pardon ama ben Asuman'ın babasına bakmıştım da.
<laughs> Hala bakıyorsun ya. Şapşik. Seni yerim ben.
Oğlum en heyecanlı yerde ne güzel anlatıyordu.
Tamam mı?
Oğlum niye kestin? Niye durdun? Adam ne güzel seni sevmiş işte. He, ne demez. Çok sevmiş beni. Asuman'dan ayrıl beni al diyor. Oğlum atmaca. Yani adam sana burada iyi bir şey demiş, tamam mı? Adam sana burada sevmiş, seni sevdiğini belli etmiş. Hani bunda bir şey yapılacak bir şey yok yani, anlatabiliyor muyum? Hani ben anlamadım adamın neyi var ya? Adam biraz diboş. Neymiş neymiş? Lollipop tarzı bir şey. Yani portakalın yarısı. La oğlum adam nonoş nonoş. Ulan olaya bak ya. Adam kızın babasıyla tanışmaya giderken babasına yem olacakmış. Baksana şuna. <laughs> Ya Allah aşkına Mete gülme Allah aşkına ya. Gülme gülme. Adam akıllı ciddi bir şey anlatıyorum ben burada. Benim başıma gelen bu önemli olayı seninle paylaşıyorum. Senin bu yaptığın şeye bak. Ayıp değil mi ya? Saç arkadaş için çiğ tavuk yenir, bu benim için gülüyor. Şerefsiz. Ya tamam tamam ya. <laughs> Ya tamam tamam gülmüyorum gülmüyorum İbocuğum. Yok pardon İboşum İboşum. Oradan da çıkamadım ben. O gün oradan da çıkamadım. Tam böyle çıkacağım. Bunun oraya geldi, önümü kesti şerefsiz. Bana inanılmaz tepkilerde bulunuyor. Yapayım mı diyor. Hayır diyorum. Masaj yapayım diyor. Yürü git ya diyorum ya. Ne masajı ya? Öperek masaj yapayım diyorum. Ulan yürü git. Allah Allah. Çıkacağım ben diyorum. Hala çıkarmam diyor. Bir yanak ver diyor. Bir dudak ver diyor. Manyak mıdır nedir? Zor kurtuldum elinden. <laughs> Allah'tan hani vallahi verilmiş sadaka varmış İbocuğum. <laughs> Yoksa vallahi bu adam seni yarmış, ben sana söyleyeyim. Ama asıl film şimdi başlıyor, ben sana diyeyim. Bu adam şimdi gidip kıza falan ya sevgili olmayacağım vesaire diye zorlamasın. Ha? <laughs> Bu adam kayıkları sana yüzüyor kanka. <laughs> Vallahi billahi Mete ya, vallahi. Çıkmadan da diyor ki eğer diyor çok çok çıkmak istiyorsan diyor dışarı diyor buçuk ver diyor. Ben de seni çıkarırım, bir de 2,5 de gazoz veririm diyor. Ettiği lafa bak ya, terbiyesizlik ya. Neyse Mete kanka, hava serinledi, ben gideyim. Üşütmeyeyim, tamam. Hadi görüşürüz. Bunu da yemekte falan içeceğim. Bunu alıyorum bak, lazım değil zaten. Benim lan bu, senin değil. Hadi görüşürüz. Hadi öperler. Öptürmüş mü? Ay babasına öptürmüş. Kayınbabasına öptürmüş. Allah kahretsin. Ulan bir gazoz için bunu yapılır mı be? Buna şerefsiz de denmez. Bu başka bir şey. Lollipop ne olacak?